Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora.
Arkadaşlar şimdi geldik benim boğazım hakikaten boğazım şişmiş ya. Arkadaşlar şöyle benim çark çevirmiştik. Genel aura giys konuşamıyorum. Bugün zaten indirim var da. Genel aura giysim vardı. Can dedi ki kanka dedi onu geliştirme. Şöyle birazcık ateş runiyi de biz de kasabiliyoruz da. Nerede şu an bilmiyorum. Bunu alacağım. Bendeki 6 seviyeyi bırakacağım. O şimdilik dursun. Sersem veriyor. Kalkanı da zaten sersem blok bir de beceri hasarı karşı koyma olduğu için patronlara karşı. Bunu zaten kullanacağım. Genel aura giysisini de level'ını yükseltip cennet kolye ya da beyaz altın kolye emdirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bunu şimdilik nesne depomuza indirelim şöyle. Önce yükseltme diyeceğiz arkadaşlar. Sonra gelişim diyeceğiz. Yani siz niye şimdi böyle şey yaptınız ki? Şöyle ver kardeşim. Zaten %50 XP oluyor 50 tanesiyle. Zaten bu muhtemelen seviye 2'ye geçer arkadaşlar. Şöyle tekrar bir yükseltme diyelim. Aura giysisi şimdi hiç bilmeyeniniz varsa buna kolye ya da kalkan bilezik iç item emdirebiliyorsunuz. Onun efsunlarının yüzde oranı kadar, eviş oranı kadar efsun elde ediyorsunuz. Şöyle 50'lik elde etmiştik birazcık. Bunlar da bosslardan düşüyor. Örs kastığımız, işte anahtar kastığımız bosslardan düşüyor arkadaşlar. Son olarak şöyle bir tane de yüzlük olacaktı üzerimde. Onu da bir şöyle koyalım. Buradan seviye %85 oldu. Seviye 1. Bunu geliştirmesi zor arkadaşlar. Ne yapalım yani. Alastorlarımızı çok güzel şekilde kestik arkadaşlar. Ben bir 9-10K'lık gaya bozdurdum. Bayağı bir taş topladım. Süs taşı falan topladık. Arkadaşlarımız da yardımcı oldular. Sağ olsunlar. 400 gayamız var. Birazcık daha alastor kesip malzeme elde ettikten sonra bende şu an totalde 53 sandık var arkadaşlar. Hepsini toplu açmayı düşünüyorum. İşte çıkan fişlerle vesaire artık kime ekibimizde kime ne lazımsa onları deneyeceğiz. Geldik gene bir şeytan taşı deneme. Böyle sohbet ederken geçirir diye düşünüyordum ama maalesef yakarak başladık. Şöyle arındırma dedik. VS dedik. Artı 4 şeytan taşı. Karaman için bastık. Yandı bakalım. İnşallah bir Osmaniye için gelsin. Canım memleketi 3'te 0 gidiyoruz. Çok ne oluyor? Hani en azından 2 tane geçir de bir geçirdik diyelim. Yani 8'de 1. Hani bunun da eldiveni tutturursa ve double hit getirirse ağzı, laf etmeyeceğim hakikaten. Bir taş sanat ayarlayıp geliyorum. Çok kötü ya. Taktık. Takamadık arkadaşlar. Sağlık olsun. Şimdi şu kostümleri bozacağım. Ya bunu kesinlikle bozmak istemiyorum. Çok işime yarıyor ama bana şimşek lazım arkadaşlar. Şu ikisine de şimşek rüzgar getirebilirsem güzel olur. Şimşek büyü de olur. Şunları bir ayarlayayım. Güzel bir şekilde size kayda girerim. Bugün arkadaşlar geldik. Emre Korkmaz kardeşimiz biliyorsunuz arkadaşlar da yayın yapıyor. Şöyle bir şimdi Emre'ye basacağız.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter.
Biliyorsunuz ben başkasına basınca geçirebiliyorum. Bir tek kendime item basınca geçmiyor arkadaşlar. Zodiac'i var. Gayet de güzel. Dedim buz eklerim. 3 tane de buz var. Parası yoktu. Şimdi dedi ki bunu 8 yapar dedim. Ben dedim açıkçası. Bekle dedim kardeşim ben geliyorum. Sen dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlar taktik bellidir. C6. Bu arada önceki C6'ya geçelim hemen geliyorum. Demek de herhalde oyunda çok kişi de yok arkadaşlar. Şimdi biyoloğa geldiniz. C6. Tamam mı? Taktik bu. <laughs> Şimdi onlar chatte şey yazıyorlar izleyici arkadaşlar da. İbo Çarı Barbaros'u falan geçiriyor. Yok kaçmayacağım arkadaşlar. Yani öyle bir şey yapmam asla. Şöyle Zodiac'i kutsama gösteriyorsunuz arkadaşlar, tamam mı?
Böyle birazcık daha gösterip tamam diyorsunuz, hayır diyorsunuz, iptal diyorsunuz, demirciyi koyuyorsunuz, tık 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 basıyorsunuz. Tutmadı lan. 1425 süs gayayla başlıyoruz. 130 tane, yani 3900-4000 tane süs taşı buluyoruz. Bakalım ne kadar gelir elde edeceğiz. Güzel, hiç fena değil. 3 tane silahlık daha şöyle bir gaya yaptık. 1700 akşamına güzel bir sura silah denemeleri yaparız arkadaşlar. Geldik. Elimizde 53 adet Alastor sandığı var. Meleği diyecektim. 7 tane de bıçağımız var arkadaşlar. Bolca da malzememiz var. Genelde normalde bizde çark çok fazla olur. Ama şimdi örsümüz daha fazla. <laughs> Ne hikmetse. Çarklar Murat abi de. Murat abi daha gelmedi. Onda bayağı çark vardır zaten. Şimdi zaten elimizdekileri deneyeceğiz. Murat abi gelince kalan eğer fiş artarsa gene bıçak denemesi yapacağız arkadaşlar. Şöyle yaşam kutsaması. Bir günlük kişisel premium dükkan. Yaşam olur. Bunlara bu arada ticareti var arkadaşlar. Çark çıktı, çok güzel. Güzel. Çark hayır demem. 12 tane silah deneyebiliriz. Pençe hiç lazım değil kesinlikle. Artı basma iteme, geçit bileti, kötü ruh olur. Çift el çıktı. Çift el denemeyeceğiz. Bize bıçak lazım. Duman jediti hayır kardeşim. Senden güzel bir şekilde görece Efsun olur. Hayır demem. Şu hemen hemen geldi. Bak şimdi Efsun'u kes. Dri Aras Kargo'yla gelecek arkadaşlar. Beyaz ejderha pulu, yılan yelpazesi üretimi kaldı. 31 adet hafif kaldı gene elimizde. Ruh taşı, küçük kutsama üçlü. Güzel, o olur. Olur, hayır demem sen. Hayır demem. Tamlık kitabı, silah taşı olur. Ama artılı çıktı. Bize bu ikisinden de lazım bu arada arkadaşlar. Bayağı gidiyor. Bir artılı daha geldi. Kılıç geldi. Kılıç şimdilik ikinci planda. Önceliğimiz bıçak. Hiç bıçak çıkmadı. Ulan akik çıktı. Ejderha pulu. Ejderha pulu olur. Yeriz. Hançer şimdilik lazım değil yine. Evet. Eldiven tasarımı. Rüzgar silah taşı. Olur olur yeriz. Yılan çanı. Ay tüküreceğim sana ya. 15 adet. 14 adet sandığımız kaldı. Bir efsun daha geldi. Küçük kutsama 6 oldu. Sihir kutsaması kardeşim yere atılabiliyor mu? Hayır maalesef. Kaldı 10. Küçük kutsama güzel. Kişisel premium dükkanı. Hayır demem. Eldiven parıltı listesi. Kardeşim bıçak. Bak canımın içi bıçak diyoruz da. Bir tane bıçak atmadın ya. Ruh taşı. İstiridye. Aha, kırmızı inci olur. Ejderha başı. Silah taşı. Ejderha başı. Son iki. Hadi bir bıçak sonuncudan. Maalesef bir tane bile bıçak vermedi. Allah sana şu çıkan efsunumuzu ve küçük kutsama. Şuna bir güzel bir şey gel artık da. Bir güç. Hip absorbe tamlık. Ki güzel bir şey gelir. Tık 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 tık. Evet 5 6. Zehirleme şansı zehre karşı koyma. Olur olur yeriz. 7 8 9. Tamam. Geç kenara. Geldik. Şamandan bir artımızı alalım. Uğurumuz artsın. İlk silahımızı Fabata için deniyoruz. Bastık. İkinciye Karaman için basıyoruz. Bastık. Geliyoruz. 2'de 0 gidiyoruz. Gayet güzel. Malatya için bastık. Bir adet. Gene yandı. Kayseri için bastık. İlki geçti. 4-4 2 beceri CP çalma şansı.
Denizli için bastık. Yandı. Çok kötü gidiyoruz. Hani bu kadar da kötü olmamalıydı. Ankara için bastık. Yandı. Abi 2, 3, 5'te 1. Yani hani %50 değil, %20'deyiz şu an. Şu 3 taneden de 3'ünün de geçmesi lazım. Hala yanıyor. Bir tane daha bastık. Geçti. Bu da Miraç için. İlk ikincisi Miraç içindi değil mi? Bayılma saldırısı ork. Çöp, çöp, çöp. Ya Kore için bastık. O da yandı. Evet. 9'da 2. %50. Evet %50. Birinciyi denedik. Geçmiyor. Abi bugün niye bu kadar kötü bir oran var ya? Al. 0. 3'te 0. Şimdi geldik şöyle yılan eldivene. İnşallah şunu hayırlısıyla bir 5 yaparız. Miraç'a basıyoruz. Tık. Yandı be. Sinirlendik ama sanki bizi kırmayacakmış gibi. Tek de double bit geldim mi? Aynen kardeşim. Aras Kargo. Hemen düzeltme kağıdı. Can sağ olsun Ninja'dan çekti. Kırdık. Temizleyelim. 2 kat bonus. Kırdı. Taş sanat atsın. Abi bir eldiven anca bu kadar uğraştırabilirdi. Yani ne kadar uğraştırabilirse o kadar uğraştırabilirdi arkadaşlar. Şöyle bakmayacağım geçti mi. Eldiveni takacağım direkt. İnşallah geçmiştir. Ya senin intinin. Son hepimi harcıyorum. Ben bakmıyorum.
Niye amolu?
Yazık kafana. Evet, Hidra yüzüğü için Hidra sandığı açan manyak çılgınlardan bir tanesi geldi kardeşim. Evet, belki metal çıkar. Zihin taşı olur, yeriz. Mücevher. Tüküreyim, taş sanatına tüküreyim. Protein, taş sanatı. Allah Allah. Süs taşı lazımdı. Aynen kardeşim, Aras Kargo. Neyse gel öldüreyim de var. Abi böyle barışma şeyi bir 2-3 Hidra san bir şey at, bir yolumuzu bulalım biz de. Ne bileyim bir kılıca bir artı bir haydi Alastor çağır, bir yolumuzu bulalım. Dalga mı? Arkadaşlar takım lideriyle de pazarlık yapmadık demeyiz yani ha. Dostum burada araya girmek zorundaydım. Seni uyarmak istiyorum. Çünkü birazdan izleyeceğin görüntüler şiddet, vahşet, yüksek ses, ne bileyim kulaklığın varsa kulaklığını kıs. Bak sana değer veriyor ya, kulağını düşünüyoruz yani. Kardeşim bu kadar da şey yapıyoruz. Bir like atmayı çok görme kardeşine. Sesi biraz alçaltabilirsin. Çok güzel şeyler birkaç saniye sonra seni bekliyor olacak. Ben Affleck dedi ki Aras Kargo'dan artı 15 silah getiriyoruz kardeşim dedi. Tamam olur dedik, yeriz dedik. 800 adet gayamız var. 8 silah denemek. Tam da 8 adet bıçağımız, 1 adet kılıcımız var. Bakarsanız çark tam yetecek kadar çarkımız, bolca örsümüz var. Çark kasmaya başlayacağız. Bir de anahtar derken kılıç ile başladık. Parıltılı istiridye, bir parıltılı istiridye daha. Kılıç çıkıyor gene. Protein lokması. İrade topazı, yılan hançeri üretimi kardeşim lazım değil şimdilik. Dalga mı geçiyoruz? Bir hançer daha geldi. Hadi bakalım. Silah taşı olur. Artı basmalar lazım. Bunlar lazım. Eldiven tasarımı olmasa da olurdu. Rastgele sandığı geçiyor. Anlamadım ki. Ruh taşı olur. Evet. Yelpaze üretimi zaten olmazsa olmazlardandır arkadaşlar. Kesinlikle. Hayır öyle bir şey yok. Onu unut. Yelpaze çıkacak. Geçit bileti, yılan kılıcı üretimi, bıçak verir misin kardeşim ya da çark ver birazcık. Duygu çantası.
Yılan hançeri, İdris. 20 adet sandığımız kaldı. Silah taşı artılı. Yetenek iksiri. Kesinlikle daha grand açmadık. Beyaz ejderha pulu. Blue diyecektim. Bu sefer bir istiridye daha. Bir tane de ince atsaydın. Kuzey rüzgar ruh taşı. Geçit bileti. Parıltılı istiridye. Beyaz ejderha Ha? Silah taşı artılı. Gece cedidi. Eldiven tasarımı. 3 adet küçük kutsama. Silah taşı artılı. Parıltılı istiridye. Sonuncuyu açtık. Ruh taşı. Evet. Bıçağın ne kadar zor çıktığını buradan görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Şu zümrüt küpemize HP'si var sadece. Belki güzel bir şey gelir. Belki değişir diyelim. Hiç değişmiyor zaten de. Şimdi ilk 4 bıçağımızı inşallah. Önemli hazırlıklar değil kardeşim. Görevi biz artık nethis çıkmıyoruz ya. Şimdi geldik silah. İlkini Kayseri için basıyoruz. Aa bastı lan. Sohbet satırını kapatmamışım. Tek de 4 ortalama bir canavar geldi mi? 2 canavar, 2 yarı. Balıkesir gelsin. Geçti. Bunda 3 ortalama veya 4 ortalama. Bir ortalama var. Kesin var. Tık. Ork STR çöl. Puh, L. Eskişehir için bastık. Geçti mi bilmiyorum. Geçmiş. 3'te 3 gidiyoruz. Geldik. Canavar bir kokusunu verdi onun. Peki 4'te 4 yapmamız yok mu? Bir Ankara gelsin. Ankara için 4 ortalama basmıştık. Ankara için bastık. Umarım geçmiştir. Sonuncusu yandı. Şöyle inşallah güzel bir bıçak denemesi olur. Ya gene önemli hazırlıklar diyorum. Ya. Takıldım kaldım önemli hazırlıklara ya. 4 adet yılan bıçağı deneyeceğiz. Bastık. Geçti. Sanki Miraç'a tekte geldi gibi arkadaşlar. Ne dediniz o işe? Tık. 4 ortalama 2 canavar 2 beceri. Oo! <laughs>
Hadi İbo bana da İbo.
Oh my. Abi. Oh shit. Abi dünyanın en iyi silahı.
Miraç'a tekte bastık. 4 ortalama 2 canavar 2 beceri.
Oğlum o nasıl bir silah ya?
Oh my.
Buldum arkadaşlar. Önce önemli hazırlıklar diyorsunuz yanlışlıkla. Sonra ne basacaksanız onu basıyorsunuz. 2 bıçak, 2 de çiftler deneyeceğiz. Bunda 300 G var. 100 de şamanda var. Şimdi birinci bıçağımızı bastık. Yandı. İkincisi geçti mi? Geçti. Peki cana 4 ortalama bir metin bir canavar geldi mi?
Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındı ya.
Geliyoruz. 4 ortalama bir canavar 2 beceri.
Lan ne oluyor lan? Aa, Can şimdi ağlıyor. Şöyle bastım kardeşim. İnşallah Ankara için basmış olalım. Bugün Ankara için 2 tane basmış olduk. Açıyoruz. Geçmiş. İki beceri yanındakiler kötü maalesef. Kötü. Şimdi Şaman'da deneyelim. İnşallah onda da geçer. İnşallah güzel bir efsun yakalarız arkadaşlar. İstanbul için bastık. İnşallah geçmiştir. Geçmişse de 4 ortalama gelmiştir. Açıyoruz. Geçmiş. Yarı bir çöl böcek. Kötü. Sağlık olsun. 6 turluk Alastor'umuzdan gayamız ve malzeme kasmamız bütün ekibimize teşekkür ediyoruz. İnanılmaz mükemmel 2 adet silah ürettik. Hakikaten hayırlı olsun ekibimize, Miraç'a ve Can'a. Şimdi önümüzde çift tel ve bıçak üretimi var. Hançer üretimi Zafer'le Mustafa'ya. Arkasından Hamza'nın silahını iyileştirmeye çalışacağız. Benimkine de bakarız bir ara inşallah. Güzel oldu. Balacık gelmiş. 15 günlük oynak mumya önemli değil. Silah fişi verebilirsin. Olur yeriz. Kesinlikle neden olmasın. Buradan süs taşı olur olur yeriz. Zaten bitmiyor. 50 enerji parçasını ben ne yapayım şimdi kardeşim? Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Evet geldik şöyle. Yoksa 3 tane şans simgesi gelip güzel bir şeyler almadık mı? Evet yarın 3 günlük kişisel premium diyor. Şunları bir harcayalım. Bu böyle sandıklar gelince beni tutabilene aşk olsun arkadaşlar. Şöyle 2-3 tane bir açalım. Bir bakalım nedir ne değildir, bir yolumuza bakalım. Dri. Böyle ters dri yapalım. Pembe fasulye. Üçüncüyü kura deyip açtık. Liderin kitabı artılı. Senin değerli arkadaşlarım, benim bugünkü videom bu kadardı. Hakikaten çok çok uzun zamandır Metin2 yayını yapıyorum. Muhtemelen çekmekten en çok zevk aldığım video bu oldu. Canlı yayında bastık silahları. İnanılmaz güzel bir yayın olmuştu. Sizler de bu arada Twitch'e gelip orada takılabilirsiniz benimle. Sohbet, muhabbet, güzel güzel takılıyoruz. Alastor falan yapıyoruz böyle silah denemeleri. Çok güzel oldu benim için. Umarım beğenmişsinizdir. Çok fazla içerik çeşidi yok ama çok yüksek level. Hani kaliteli yani arkadaşım. Dalga mı geçiyorsun? Bir like atmayı, abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma. Tekrar görüşene kadar lütfen kendine çok dikkat et. Sağlıcakla kal. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Senden mi, benden mi, senden mi, benden mi bu hallara düşmemiz?